Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni seriye başlıyoruz. Evet, karşınızda FIFA Mobile 2022 oynuyoruz. Biraz geç oldu ama. Evet, ben sıkılmayın diye ilk başları biraz geçtim. Oyun ödül veriyor. Bileniniz vardır. Bu efsanevi veriyor. Ben dediğim gibi biraz oynadım. Biraz yükselmiş olabilirim, çok az. Zaten başı olduğu için. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet, bu video biraz kısa olabilir. Ama belki uzun da olabilir. Bilmiyorum. Öncelikle başlayalım buradan. Ben dediğim gibi biraz oyunu oynadım. Daha önceden oynuyordum dedim. Bari sizle de oynayayım. Tabii FIFA Mobile 2022. Kusura bakmayın, 5 gündür video atamıyorum. Aklıma oyun gelmiyordu. Oyun yazın lütfen yorumlara arkadaşlar. Evet. İlkini basitçe her zaman gibi geçiyoruz. Buradan ödülümüzü de alalım. Kim geldi? Kaleci güzel. Rafael. O kim bilmiyorum. <laughs> Evet. Abone olup like atmayı unutmayın. Hop. Basitçe. Gol. Çok güzel bir gol. Aldık efsanemizi de bedavadan. <laughs> Hemen 3. seviyeye ulaşmış oluyoruz. Evet. Mağazayı açma ve bir oyuncu ödülü. Güzel. Açtık. Güzel. Şu anlık başa göre. Bundan sonra Werner'i alıyoruz. 1-0 öndeyiz. İnşallah zor olmaz arkadaşlar. Chelsea'ye karşı oynuyoruz yani 84 gen. Biz 74 geniz yani. Hadi bakalım. 10 yıl sonra. Açıl artık. Tın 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 tın.
Oyunun grafikleri aşırı iyi olmuş arkadaşlar. Buradan dizilişleri görüyorsunuz. Oyuncular. Ben takıma atak yapıyorum hemen. Biraz oyunu daha önceden oynadığım için biliyor olabilirim yani. Kusura bakmayın. Aklınızda oyun varsa yorumlara yazmayı unutmayın derken hemen basitçe bir gol geliyor. Evet, formalardan gördüğünüz gibi anlarsınız benim hangi takımlı olduğumu. Anlarsınız değil mi? Beni ekleyebilirsiniz. Adımı birazdan göstereceğim. Beraber oynarız belki. Belki videoda beraber oynarız yani, bilmiyorum. Şurada. Gol. Ah be. Basit oldu biraz. Basit yapmışlar. O kaptırdı. Aldım topu. Çok büyük. Oo, güzel kaptırdı. Neyse. Evet. Hadi Antonio. Buradan bir gol. Sıfırdan. Ah be. Hadi bir... Olmuyor. Neyse 2-0, sıkıntı yok. Takım zaten tanınmıyor. Ben anlamıyorum kim bu takım. Oyun ben oynadığımdan beri ilk defa bu ara oyuna 2019'da başladım. Yani başladığımdan beri yok. Bedava efsanevi yok. Bu yıl ilk defa şaşırttılar bizi. Var bu yıl efsanevi. Yani ben girdiğimde şok oldum zaten. Dedim vay canına. Nasıl? Çünkü 2022'de biraz araştırdım. Çok kötü diye oynamıyordum. Sonra biraz sevmeye başladım. Araştıra araştıra. Güzel yanları da olduğu için. Hop. Güzel yanları olduğu için dedim yüklüyüm. Sizlerle beraber oynarız. Evet, maç bit artık. Maç. Aslında bu ödülü almamıza gerek yok. Evet, maç bitiyor. Adımı gördüğünüz gibi altta King Shoho 2. Şaşırdık mı? Hayır. Evet.
Yani benim forvetim olduğu için. Yıldız biletini açma, beceri geliştirmesini açma. Güzel. Evet. Sağ kanatta oynatırız bari. Bilmiyorum nerede oynatırız. Pahalıymış. Satılırsa satarız yani. Evet, burada kimse verilmiyor. 85 iken üstü. Evet, takıma hemen koyalım. Mbappe var, Mbappe. Evet, buradan görevleri falan söylüyor. Bilmiyorduk, teşekkürler. Ha, bazılarınız bilmiyordur. Burada görevler var. Oynamayanınız. Oynamanızı öneririm. Güzel oyun. Mağaza açmış. Ha, ücretsiz, bir dakika. Zaten oyuncu çıkma. Oo, 100.000 güzel. Güzel 100.000. Severiz. Neredeyse 150.000'e yakın param oldu. Üf. Ben geliyorum arkadaşlar, burayı geçeyim. Evet, çok uzamasın diye geçtim. Bir 5-10 dakika sürdü. Burası da varmış. Bilmiyorum. Bunlar gerek yok. Evet, sonunda. Evet, bakalım buradan. Yani böyle yüksek oyun yok mu hiç Werner Merner? Evet. Sol beke birini koyacağım. Kimin yerine? Evet. Güzel. Oyunda bu arada yedekler de geldi de daha açılmadı bende. Şuraya böyle bir şey yapacağım. Koy böyle. Satılmıyormuş bu arada arkadaşlar, baktım ben. 75 olduk. Sağ kanat oynasın böyle. Tamam, güzel. Evet. Bu video biraz uzun sürecekmiş demek. Evet. Hemen bu tarafı bitireyim. Çok uzun sürmezse videoyu bitiririz. Sıkılmayın diye biraz kısa tutmaya çalışıyorum videoyu. Elimden geldiğince, kusura bakmayın. Videolar uzun olduğunda.
Yani en önemli yerlere geçmeye çalışıyorum. Evet. Basitçe geçiyoruz. Evet, karşı atağı açtık. Güzel. Şimdi burada oynayalım. Yedekleri açacağız. Evet. Güzel, buraları geçiyoruz. Ben şimdi yedekleri kurup geliyorum arkadaşlar. Siz sıkılmayın diye. Evet arkadaşlar, yedekleri düzenlemeye gerek duymadım. Ve siz sıkılmayın diye de ben buradan tamamladım o 85 geni. Evet. Geliyor. Nereden? Pareo. Evet, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın ve bye bye.